Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Murat'la birlikte bir bisiklet parkuruna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en sonki bölümde Dünya 2'ye geçmiştik. Bugün Dünya 2'yi bitirmeye çalışacağız başlıktan da gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz. Fazla uzatmadan hızlıca başlayalım. <laughs> Başlayamadık. Neyse. Arkadaşlar bu bisiklet parkurunu çok sevmişsiniz bu arada. Nedense birinci bölümü 1000 izlendi. O kadar izleneceğini düşünmemiştim. Çok sevildiği için ben de çekiyorum işte. İkinci bölümü de izlendi 300 falan. Çok sevdiniz, ben de çekiyorum işte. O yüzden like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 200 abone inşallah. Abi arkadaşlar 30 abone kalmış, yaparız ya.
Ah,
Hop 8'e geldim. Arkadaşlar Murat da var yanında. Hoş geldin Murat.
hoş buldum.
Bugün Ahmetcan yok arkadaşlar. Maalesef. Uy, uy. Uy, tamamdır.
Kaçtasın?
Ay, 13'e geçmeye çalışıyorum. Geçemedim. 12'de bekliyorum seni.
Tamam. Ya 6'yı bir geçemedim ki.
6'da mısın?
Hı hı.
Ben de gelmek isterdim ama burada bir tane çok yüksek bir yer var. Buradan çıkamıyorum.
Yapı.
Başlattım. Hadi. Hadi gelirsin, yaparsın. Hadi geliyor. Geliyorsun. İşte geliyor. Özel <laughs> like. Ha, çok şükür.
Aa!
Aa!
Kaç burada şey var. %12'sini tamamladık ama daha 6'dayız biz yani.
Aa!
Herhalde.
Aa!
Ya tam da kırmızının üstüne atlamam ki ya.
Evet. Ah! Ah! Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz video varsa demeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar ben hatırlarsanız Shinobi Life 2'ye başlamıştım. Onun artık videosunu çekmeyeceğim. <laughs> Sadece bir bölüm çektim. Yani sadece önemli bir şeyler olursa yeni Bloodline açarsam, Bloodline'ın özellikle güzel bir özelliğini açarsam, dönüşümünü açarsam falan filan gibi şeylerde videosunu çekeceğim. Yani zaten klasik arkadaşlar, onda full level kasıyorsunuz. Klasik level kasıyorsunuz işte. O yüzden ben onu video arkası kendi kendime oynayacağım. Önemli bir şey olursa videosunu çekerim dediğim gibi. Mesela yeni bir tane Bloodline aldım ben. Bankai diye bir şey. Onun mesela dönüşümünü açtığım zaman gösteririm falan. O gibi şeyler. Aa, şurayı da bir geçebilseydim.
Hah, geçtim ben.
Arkadaşlar az önce bir tane bu bisiklet parkur videosunu izledim. Birisi o adam birinci dünyayı 6 dakikada bitiriyor ve daha 10 ki 11 kez ölmüş falan. Ben 100 kez öldüm, bitirememiştim. <laughs> Bende bir sıkıntı var herhalde. Hoppala. Geliyorum. Geliyorum. Geldim tamam arkadaşlar, bir 5 dakika falan uğraştım bu. <laughs> Tamam geliyorum, bundan sonrası kolay herhalde.
Orası da biraz zor.
Oy.
Tekte mi geçtin lan?
He, at hadi. Bas.
Ben en çok az önceki yerde öldüm.
Uy. <laughs> İkinci dünya zormuş ya.
Hı.
Direkt zordan başlattı. Acaba son bölümü nasıldır bu ikinci dünyanın?
50 bölüm var galiba.
Yok, bunda da 100 var diye biliyorum.
Yok çünkü işte bir level atladığımızda iki şey oluyor da.
Ha.
Aha.
Aa, harbiden.
Mesela sen.
50 olabilir, bilmiyorum. İşte geliyor. <laughs> Ha, bu arada senin böyle atlayarak bana doğru gelmeni izlemek çok iyi.
Ay! Ay düşmen daha iyi bir şey ya.
Oğlum o kadar iyi düştün ki bu arada ben onu klip yapacağım. Klip değil de short olarak atacağım ben senin o düşüşün. Çok iyiydi.
Aha!
Topa kafa attım az önce. <laughs>
Aa! Tam da şeyine düştüm ama ya. Uy!
İşte geliyor <laughs> özel abi.
Yandan gelmem daha yüksek.
Aynen.
Ya.
Ah be. Fazla yere gittim de zıplamadı arkadaşlar. Uy, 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 uy. Vuy deyip de bu tuğlaya kafa atıp düşmem de ayrı bir şey. Uy.
Gözümün önünde düştüm.
Abi bu videodan çok güzel klip tarzı shortlar çıkabilir bu arada. Çoğu yere klip tarzı shortlar yapacağım.
Geçtim ben nihayet.
İyi.
Ya.
Ben daha evvel düşüyorum aşağıda.
Kaç, eğimin ne kadar?
30 oldu. <laughs>
Ha benim 38. 39.
Ve geldim, tamam. Allahu Ekber şimdi. Aa, burası kolay
Koyay mı?
değil. Kolay deyip de aşağı uçmam da ayrı bir şey. <laughs> Bağırma lan. Ama fantezi yapıp da öyle ikişer ikişer atlamaya gerek yok. Adam akıllı gideceğim ben.
Bisikletin freni yok ki.
Aynen.
Fren olmadığı için ben çok kez fren olmadığı için düşüyor.
Oy. Arkadaşlar bu videodaki amacım 100 yorum yapmadan ikinci dünyayı bitirmek olacak.
100 mü?
<laughs> Aha.
Kaç ömrün var?
37. No, sıradan birinin hedefi 5 dakikadan daha kısa bir sürede Dünya 2'yi bitirmek. Benim hedefim 100 kere ölmeden ikinci dünyayı bitirmek.
Kaçtasın sen şu an?
Ah, 36.
Oha.
Ay bekliyorum sana.
Bu yeri tekte mi geçtin sen?
Hadi. Herhalde. Yok, iki kere falan denedim herhalde. Hadi geçersin.
Tekte.
Yaptın, aferin, helalsin.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bu arada %90 ihtimalle bizde bir sıkıntı var. Çünkü başkası dünya biri 10 dakika 10 kez ölmeden yapıyor. Biz 100 ölümde falan yapıyoruz birinci dünya. O yüzden büyük ihtimalle bizde bir sıkıntı var.
Tekte geçtim az önceki yere. Aa, böyle tekte geçtim.
Aa! Ya öf. Abi daracık ya buralar. Çok dar.
Oya mı?
Son bir kez daha deneyeceğim. Aha, 36.
Kolay bence oya.
Kolay ama çok dar. O yüzden düşüyorum sürekli.
Diamond?
Aha.
Yo.
Atladığımız yerler falan çok dar. Ah tamam geçtim ya.
Daha olmasa daha kolay bence.
Abi ipini düz çizgide bir yere düşüyorsam daha da ben bir şey diyemiyorum kendime ya.
Gel gel. Gel beni takip et nasıl yaptığımı.
Geliyorum.
Aa, düşemedim aşağıya.
<laughs> Yanlayarak düştüm aşağı. Uy, gördün mü beni?
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunda zıplamak ve yanlamak çok eğlenceli.
X'e X'e atladım.
Bak ama ben birinci bölümde bir tane bir yerde yanladıydım. Onu klip yapacaktım. Onu unuttum.
İkimiz de aynı yere düşmesi.
<laughs> Aa!
Oysa ben de düşüyordum son anda. Kurtuldum.
Aa! Bu arada ben her düştüğümde aa diye bağırsam videoda A'dan başka bir şey demem herhalde. <laughs> Ah tamam geldim. Gelemedim.
Aa. Kaç kez öldün?
52.
Ha, ben de 50. Ben daha çok ölmüşüm.
Abi fren yok ki ya. Durmaya çalıştım, durmadığı için düştü.
53 mü oldu?
Arkadaşlar bu arada hatırlarsanız ben Retro City adında bir rap oyunu yapıyordum. Onu videolarda güncellemeyi bıraktım ama ara sıra güncelliyorum yani. Şimdi de güzel bir tane güncelleme paylaştım, bakacaksanız. Yani haritayı bayağı değiştirdim, bayağı binalar falan ekledim. Orada bakacaksanız benim Roblox profilimden girin. Neyse işte.
Aa, ben her bir yerde 5 kez öleceksem işimiz zor yani. Ve şükür geçtim. Şimdi burada da bakalım kaç kez öleceğim.
Kaçtasın?
48.
Daha orada mısın?
Sen? Uy.
52.
Bir oldu bile bakalım.
Var ya ben buraya SG iken hiç ölmedim. Ya, sürekli öldüm ama GG iken hiç ölmedim.
Tamam. 50'ye geldim. Geliyorum yanına.
Senin yanına geliyorum şu an.
Gelme. <laughs>
Ee,
Uy. Hayır hayır hayır. Abi şu bisiklete fren olmadığı için ölüyorum ya. Düşüyorum sürekli. Bak böyle mesela. <laughs> Oğlum bu arada ben şey bir iki bölümdür hep en sonlarda düşüp ölüyorum.
Ben de. Ben az önce Süezer'ye var ya, oyunun en sonunda öldüm.
Ha. Ha. Ben de en başında öldüm.
Buranın.
<laughs> Aa, düz bir çizgiden gidiyoruz. Geçiyoruz. Basitmiş. Uy.
Tam sona checkpoint'i atlarken öldüm bir kere.
Bu arada ben amacımı başaramayacağım herhalde. 100 kez ölmeden.
Kaç kez öldün ki şimdi?
<laughs> 65.
Daha yarısında 65 kez öldüyse.
<laughs> Aynen.
Ben de 60 kez öldüm.
Abi ama zıplamadı ki ya. Abi daha düne kadar ne güzel eğlendiriyordu bu oyun. Şimdi niye sinir krizi geçirtiyor? Ya. Oyunun yapımcısı senin yapacağın map'e tüküreyim ya.
Sonra tekerlek kaydı. Bisiklet kaydı pardon, tekerlek diyorum ya. Artık ne kadar bisiklet diyeyim.
Ya fren yok ya.
Fren olmadığı için işte bisiklet kaydı ondan.
Tamam.
Aa, abi sonunda öldüm.
Ay, geçtim. Arkadaşlar yarım saatin ardından geçtim. Arkadaşlar harbi diyorum yarım saat olmasa da bir 40, 10 dakikadır falan uğraşıyoruz herhalde oraya.
Eyvah.
Murat hala geçemedi. Sinir krizinde şu an kendisi.
Bu kez de geçemezsem oyundan çıkacağım.
Lan harbiden mi çıktın oğlum? Oha harbiden <laughs> çıkmış. <laughs> Arkadaşlar eğer geri gelmezse videonun devamına tek başıma devam etmek zorunda kalacağım. Ha tamam.
Geliyorum ya.
Geldi geldi çok şükür. <laughs> Geldi iyi bari ya.
Birazcık sinirin ardından.
Tek başıma tadı çıkmıyor çünkü. Uy, aa!
Belki geçeyim diye.
Yanına geliyorum Murat. Gelemiyor. <laughs> Daha sözüm bitmeden düştüm ya.
Ha. Yazayı olmasa ne oluyorsa sanki.
Ha?
Yazayı hiç ölmedim. Şaka ben hep yazayı öldüm aslında.
Şu lazerleri koymasa çok daha kolay olacak ya bütün iş. Arkadaşlar burası bu arada dünyanın en zor, buranın en zor parkuru. Yani birinci dünya ve birlikte en zor parkur oraydı. Az önce sabahtan beri uğraştığımız yer.
Bayağı ben yana gitmedim, yana attı beni.
Tamam bekliyorum ben seni. Evet geliyor Yaşar. Yaşar. Mükemmel bir atlayış Yaşar. <laughs> Evet yarışmacımız Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar atladı ve mükemmel bir atlayış Yaşar. <laughs> Abi o kadar.
Ya serseri. Sen niye atladın ki şimdi?
Ne bileyim atlayasım geldi.
Yana geliyor. Kaç kez öldün?
Yarışmacımız Yaşar 89.
Ha ben 93.
Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar atlıyor ve Yaşar. Yaşar geliyor. Hadi Yaşar. Yaparsın Yaşar. Yaşar geliyor ve mükemmel bir atlayış.
Aa, checkpoint alamadım.
Aferin sana Yaşar. Aferin.
E burası çok kolaymış.
Burası çok basit. Ez burası. Ha, bir sonraki yerdeyiz. Çok kolay ya. Oy. Aa, bir sonraki yerde kolay sayılır. Çok da kolay değil de. Birazcık kolay. Ondan sonraki yer zor. Biraz. Oo, buraya mı geçemiyorsun cidden?
Neye?
Burası işte. <laughs>
Aha.
Bak böyle böyle atlayacaksın hop. Kolay yani. Space'e basılı tut sürekli.
Basa tutsun.
Ha bak bu şekilde geçiyorsun işte.
<laughs> Uçtum.
<laughs> Zıp zıp Murat.
Zıp zıp Murat ne ya? Bari zıplayan Murat değil. Zıp zıp ne?
<laughs> Zıp zıp Murat daha güzel.
Zıp zıp ben.
Zıp zıp Murat. Bu arada Space'i pek basılı tutmasan iyi olur. Arkadaşlar bu arada o dediğim şey tamamen boş verin yani.
Kurgu.
<laughs> Amacımı falan.
Tamamen kurgu.
Hop. Küçük küçük yavaş yavaş atlayalım.
Ya ittirme beni ya.
Oğlum oyunda birbirimizin içinden geçiyor. Seni nasıl ittirebilirim?
İçinden mi geçiyor? Ben de senin içinden geçeyim bak.
Herhalde yani.
<laughs> Duvar niye önüme atladın? Duvar önüme atladı.
Sen duvarın önüne atladın.
Rüzgar yedi, hava yamuktu. Duvar önüme atladı.
Tabii efendim. <laughs>
Hava yamuktu bu arada.
Hava yamuktu ne ya?
Hava yamuktu işte.
Evet hadi Yaşar. Yaşar gibi <laughs> mükemmel bir atlayış Yaşar. Şu an ne lan? Bura ne alaka ya? Murat ben sizi bekleyeyim mi? Gideyim mi?
Bekle.
Tamam. Arkadaşlar ben arkada video izliyordum Murat'ı beklerken.
Ay
Çocuk geçmiş buraya. Bana demeden aldı başını gitmiş.
yok yani sadece 30'a 80'e geldim o kadar.
Böyle. Ayıp lan, ben sabahtan beri seni bekliyorum.
Beklemeseydin. Ben mi dedik bekle diye?
Arkadaşlar 103 kere öldüm, hayırlı olsun.
Ben mi dedim bekle diye?
Hayır. Ama kardeşim olduğun için bekliyordum. Beklemeyeceğim bir daha.
Hadi ama ben de seni bekliyorum. 80'de bekliyorum ben seni.
Oha Murat. Oha çocuk 80'e gitmiş ya.
Yok yani şaka yaptım. <laughs> 74'teyim.
Ha, iyi bari.
Çarpacağım sana.
İyi çarpılman ki. Neyse tamam geçiyor.
Biliyorum.
Geldik. Şuradan da geçelim. <laughs> Hop baba tamamdır. Hop. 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 Oha. Abi çok güzel kafa attım yalnız ha. Hop. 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 Tamamdır. Hop. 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 Tamamdır. Hop. Tamam. Aa! Hop hop Murat'ım ben. Hop hop Murat ne lan? Hop hop Melih'im ben. <laughs> Hop hop ne lan? Zıp zıp.
Sondakine geldim de topudan öbür tarafa atladım.
Hop. Bağırma lan. Sana komşulardan şikayet gelecek oğlum, bağırmasana.
Bana ne? Gelsin.
<laughs> Ya.
Biz de onu niye şikayet edeyiz?
Neyini şikayet edeceksin onların?
Bizi şikayet ettik gibi için.
Ya Murat senin <laughs> kafana tüküreyim. Senin kafa bir ayrı çalışıyor lan galiba.
Çünkü çok zekiyim.
Aynen. Kesin öyle. <laughs>
Bak sen de kabul ettin işte.
Aha şuradan. Aa!
Sen niye beni beklemiyorsun ya?
Önünde dümdüz duvar koymuşlar. Önünde dümdüz duvar var, geçmemi bekliyor adamlar. Yes, İrfan abi.
Bisiklet düzken niye yan çeviriyor?
Bilmem. Hoppala, geçemedim. Minecraft'taki hareketi yapmaya çalışıyorum ama hop.
Hangi Minecraft'taki hareket?
Boş ver. Minecraft değil de bir duvarın yanından atlama şöyle de.
Ha.
Öf, çok ileri gittim. <laughs> Arkadaşlar hedefim 200 kez ölmeden oyunu bitirmek olacak. Hop.
Kısar, kısar, kısar,
Hop baba. Ha.
Sağdan.
Abi daha bir önceki bölümde o dünyanın en eğlenceli parkuru diyordum. Şu an dünyanın en zor ve en cringe, en sinir bozucu parkuru ya artık. Abi ben dümdüz gidiyorum, beni yandan aşağı atıyor. Ben anlamam. Bir dakika, bir de şu taraftan gitmeyi deneyeceğim. Tamam. Tamam hop. Tamam ha. Hoppala. Sonra şuradan hop, burası kolaymış.
Ba ba ba.
Hadi. Ha, ha. Değilmiş. Abi kolay dedim, her yerde direkten övüyorum. <laughs> Şu an ağzıma tüküreyim ya.
Ben az önce zıplamadım, zıpladım.
Yanlışlıkla space'e basmış olabilirsin.
Biraz space'e basmadım.
Abi ben niye bu videoyu çekiyorum? <laughs> Abi siz niye beğendiniz bu oyunu? Ben neredeyim? Ben niye düşüyorum? Ben ne oluyor bana? <laughs> Geçtim şükür. Bekle beni oyunun sonu. Bekleme beni oyunun sonu.
Pardon.
Abi en sonunda senin yüzünden komşuya da şikayet gelecek.
Gerisi gerisi ne olacak sanki evden atacağız.
Ama bu oyunun dünya 3'ü gelirse de ben de çekersem senin ağzına bantlayıp da çekeceğim. <laughs> Ya da seni çağırmayacağım videoya.
Ben geleyim ki. <laughs>
Uy. 130 kere öldüm, inşallah 200. ölümü görmeden ikinci dünyayı bitiririz.
He, 201 öldü. 201 kez öldüm, hayırlı olsun. Şaka yapıyorum bu arada, 140 kez öldüm.
132 oldu benim.
Aa ya ben daha çok ölmüşüm.
<laughs> Çocuk övünecek bir şey bulamadı. Ağla ben daha çok ölmüşüm diyor. Hop hop hadi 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 hadi.
Ne diyeyim?
Oh, geçtim şükür.
Ucu ucuna geçti.
Uy, uy, uy. Güzel yanladıydım da düştüm yana.
Kaçtasın?
98. Hadi seni bekliyorum, beraber bitirelim oyunu.
Bekleyeceğim zaten.
<laughs> Allah'ım.
Niye?
<laughs> Yaşar geliyor, Yaşar, Yaşar atlıyor. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar geliyor ve Yaşar. Mükemmel bir atlayış Yaşar.
<laughs>
Ben de şuradan oyunun şeyi... Aa, oyunu gece de yapabiliyormuşuz.
Evet.
Sabah daha güzel ya.
Çaktırma, ben bilmiyordum.
Haritanın gölgeleri de kapanabiliyor. Dur lan, beni bekle.
<laughs> Aa, niye?
Ya ayıp ya. Hani beraber bitirecektik lan.
Tamam gel. Önce ben bitirdim.
Yo, önce ben bitirdim kudur.
Ben.
Bak benim heykelim çıktı, önce ben bitirdim. Ha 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 ha.
Yo, benim erkeğim var orada.
Yo, benim heykelim var. Neyse artık şu olmaz olacak oyundan çıkmak istiyorum artık. Çok sinirimi bozmaya başladı. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.